Avrupa Birliği çerçevesinde resmi bir ziyarette bulunmak üzere biraz sonra Brüksel'e hareket edeceğim. Brüksel'de Avrupa Birliği ile ilişkilerimize yönelik pek çok önemli konuyu muhataplarımızla ele alma fırsatını bulacağız. Sizlerin de yakından izlediğiniz, takip ettiğiniz gibi son dönemlerde Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin ilerletilmesi bakımından önemli adımlar atıldı. Bu adımların başında Avrupa Birliği ile müzakere sürecimizdeki üç buçuk yıllık durgunluktan sonra geçen Kasım ayında yeni bir faslın müzakereye açılması geliyor. Yine Aralık ayında vatandaşlarımıza Vize muafiyeti sağlanmasına yönelik diyalog başlatıldı ve geri kabul anlaşması imzalandı. Ziyaretimin bütün bu önemli gelişmelerin hemen akabinde gerçekleşiyor olması önem arz ediyor. Brüksel'de <laughs> <laughs> Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Sayın Van Rompuy, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Sayın Barroso Parlamentosu Başkanı Sayın Şuz, Avrupa Parlamentosu Grup Başkanları, Parlamento Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı, Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Başkanı ve Parlamento'nun Türkiye raportörü ile görüşeceğim. Ayrıca Van Rompuy, Barroso ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Catherine kendileriyle bir çalışma yemeğinde bir araya geleceğim yapacağımız görüşmelerde Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinin yanı sıra güncel bölgesel ve uluslararası gelişmeler hakkında da görüş alışverişinde bulunacağız. Bu vesileyle şunu da hatırlatmakta yarar görüyorum. 2014 yılı ülkemiz ile Belçika arasında imzalanan Türk işçilerin Belçika'da istihdamına dair anlaşmanın 50. yıl dönümü olması münasebetiyle Türkiye-Belçika ilişkileri açısından önem taşıyor. Brüksel ziyaretim sırasında bu yıl dönümü vesilesiyle düzenlenecek sempozyuma da katılacağım. Ayrıca tüm sanayici ve iş adamları derneğinin Avrupa'daki üyelerinin bir araya gelecekleri etkinliğe de iştirak edeceğim. İnanıyorum ki ziyaretim Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin mevcut durumunun değerlendirilmesi ve ileriye götürülmesi bakımından faydalı olacaktır. Burada şu hususu özellikle vurgulamak isterim. 17 Aralık girişimi hepinizin yakından izlediği gibi bir algı operasyonu ile birlikte sürdürülmek istendi. Bu algı operasyonu Türkiye içinde tutmadı. Bu operasyonu hazırlayanların çok yoğun bir şekilde başta Avrupa olmak üzere dünyada belli çevreleri etki altına almaya çalıştıklarını görüyoruz. Uluslararası basında çıkan haberlerle, internette, sosyal medyada yapılan kirli kampanyalarla, bazı lobilerin çirkin girişimleriyle Avrupa ve dünyada olduğundan farklı bir fotoğrafın verilmeye çalışıldığını görüyoruz. Özellikle malum bazı odakların ihanet derecesinde kendi ülkelerini kötülemek, kendi ülkelerin ekonomilerini kötülemek için yurt dışında yoğun propaganda yaptıklarını gözlemliyoruz. Brüksel ziyaretimiz Türkiye'de yaşananları en doğru ve en tarafsız şekilde muhataplarımızı anlatmamıza fırsat verecektir. İnşallah bu ihanet şebekelerinin oyunları da bu şekilde bozulacaktır. Türkiye'ye özellikle yolsuzluklarla kararlı şekilde mücadele eden bir iktidarın Yargıya değil, yargı içindeki örgütlenmeye müdahale edildiğini muhataplarımıza açık ve net şekilde delilleriyle ortaya koyacağız. 2014'ün bu ilk haftalarında Brüksel'le başlayan temaslarımız ivme kazanarak devam edecektir. Bildiğiniz gibi önümüzdeki günlerde Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Hollande ülkemizi ziyaret edecek. Ardından benim bir Almanya ziyaretim var ve yeni oluşan hükümeti hem tebrik hem onlarla ikili ilişkilerimizi değerlendirme fırsatımız olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız İtalya'da resmi temaslarda bulunacak. Yine İspanya'dan ülkemize resmi ziyaret gerçekleşecek. Bu yoğun trafik inşallah yıl boyunca devam edecek. 2014 Avrupa Birliği üyelik sürecimizde inanıyorum ki bir dönüm noktası bir dönüm yılı olacaktır. Bununla eş zamanlı olarak 2014 demokratikleşme adımlarımızın da yoğunluk kazandığı inşallah tarihi bir yıl olacak. 17 Aralık müdahale girişimi başarısız bir girişim olmuş ancak Türkiye'de demokratikleşmenin ve çözüm sürecinin önündeki engel ve direncin de kalkmasına vesile olmuştur. Prangalarını özellikle geride bırakan Türkiye 2014 ve sonrasında daha kararlı, daha cesur şekilde reformlarını sürdürecektir. Brüksel ziyaretimiz ülkemiz için ayılara vesile olacaktır. Zira geniş bir bakanlar kurulu heyetiyle bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Milletvekili arkadaşlarımla bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Teknokrat, bürokrat arkadaşlarımızla orada geniş bir çalışma atmosferi oluşacaktır. İnanıyorum ki neticesi de çok çok verimli olacaktır. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Ve sorularınız varsa sorularınızı alayım. Buyurun. Sevali, <laughs> Efendim Adana'da MİT'e ait olduğu sonradan ortaya çıkan ve jandarma tarafından arabanın istenen tırlarla ilgili olarak bugün farklı şeyler ortaya atıldı taşıdığı iddiasıyla durdurulduğu e, noktasında görüşler var. Özellikle muhalefet kanadından e, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu MİT'i silah kaçakçılığı yapmakla suçladı. E, siz neler söyleyeceksiniz e, ve o tırlar neler taşıyor? Teşekkürler. Şimdi değerli arkadaşlar bir defa bu ifadeyi kullanan kişi bu ülkenin bir muhalefeti olamaz. Dünyada milli istihbarat teşkilatları ne gibi görevler yaparlar? Bunlar bellidir. Ne yazık ki Türkiye'deki ana muhalefetin genel müdürü milli istihbarat teşkilatının görev alanlarını bilmeyecek kadar ne yazık ki bulunduğu makamdan uzaktır. Tavsiye ediyorum 26. maddeyi açsın, okusun. Bir defa savcı benim iznim olmadan kalkıp böyle bir müdahalenin işine giremez. Adalet Bakanlığı'nın haberi olmadan böyle bir müdahalenin içine giremez ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ne getirip ne götürdüğüne bakamaz. Bu bu paralel yapılanmanın işte diğer bir versiyonudur. Biliyorsunuz daha önce şurada kısa bir zaman önce atılan adımın bir başka devamıdır. Ne yazık ki burada jandarmamız da kullanılmıştır. Tabi burada gerek bu savcıyla ilgili gerekse jandarmayla ilgili. Tabi komuta kademesini kastediyorum. Oradaki eratı kastetmiyorum hepsiyle hukuki süreç başlatılmıştır. Gereği de bunlarla ilgili yapılacaktır. Kendi Milli istihbarat Teşkilatı'nı dünyaya bu şekilde lanse eden bir insanın vatanseverliğinden ben şüphe ediyorum. Başka bir şey söylemeye de gerek yok. haline girmesi söz konusu. Bugün de avukatlar aracılığıyla e, bir düzeltme kararı verilmesi istendi. Yargıtay Cumhuriyet başvuruldu. Siz yargıtay ilişki kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerli arkadaşlar, zamanlaması itibariyle bunları ben anlamlı buluyorum. Niye bugüne kadar böyle bir karar açıklanmadı? Şimdi tam seçimin arefesinde niçin böyle bir karar açılır, açıklanır? Böyle bir kararı açıklayacaksın. Öyle veya böyle. E bunu 30 Mart sonrasında da yapabilirdin. Bütün bunlar zihin bulandırmaktan başka bir şey değil. Bunu da anlamlı buluyorum. İşte şu ana kadar yargıdaki o paralel yapı burada da çok ince hesaplar yapmak suretiyle böyle bir adım attık attıklarına inanıyorum. Temenni ederiz ki burada da daha henüz tabi hukuki süreç tamamıyla bitmemiştir. Hukuki sürecin devamında ne olur, ne gelir, ne gider onu bilemem. Sadece zamanlamasının anlamlı olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Bir de erkeklere verin. <laughs> çalışma yapıyor. O da size bir rapor sunacak. O rapor sunuldu mu ve son bir şeyler paylaşabilir misiniz efendim? Sanıyorum dönüşümde herhalde tamamlanacak. Dönüşümde bana sunacaklar. Irak'tan Türkiye'ye petrol akışına ilişkin tartışmalar devam ediyor. Özellikle merkezi yönetimin buna karşı çıktığı ve Irak Başbakan Yardımcısı'nın da bir açıklaması oldu. Kürt bölgesiyle biz anlaştık. Buna izin vermeden kesinlikle bir akışı olmayacak şeklinde değerlendirme var. Bu konuda bir gelişme var mı size ulaşan? Bu konuda bilgi verebilir misiniz? Bir de Maliki'nin Türkiye'ye gelmesi söz konusuydu. Akabinde de sizin bir Irak ziyaretiniz olacaktı. Bu tür gelişmeler sizin ziyaretinizi ya da Maliki'nin gelmesini etkileyecek mi? Şimdi tabii şu anda Irak Başbakanının ziyareti söz konusuydu. Sıra onlarda. Fakat petrol akışı ile ilgili şu anda herhangi bir şey söz konusu değil. Zaten başladı. Ve bu konuyla ilgili olarak ben Kuzey Irak yerel yönetimi ile ilgili yetkililerle yani Sayın Neçirvan Barzani ile yaptığım görüşmeyi konuşabilirim. Bunun dışında diğerlerini konuşmamın bir anlamı yok ve burada biz kendileriyle ne konuştuysak, ne görüştüysek onun devamı istikametinde sürecin devam ettiğini biliyorum. Şu ana kadar olumsuz bize kuzeyden gelen herhangi bir şey yok. Biliyorsunuz yüzde on yedi anayasal hakları var ve bu yüzde on yedi anayasal haklarını Türkiye üzerinden paylaşmak istiyorlar. Olayın aslı budur. Bunun dışında olanlar sadece bana göre lafı güzaftır. yapılabilir konusunda e, görüş bildi e, açıklamaları geldi. Genel kurulda e, söz konusu teklifte bir değişiklik olabilir mi ya da muhalefetten ve yargıdan gelen bu eleştiriler çerçevesinde teklifin geri çekilmesi söz konusu olabilir. Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımız ortaya bir iyi niyet koydu. Biz ana muhalefetle ve diğerleriyle bu tür işlerin yapılamayacağını biliyorduk. Biliyoruz. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu ifade de ettim. Bakın dedim şu anda yeni Anayasa ile ilgili çalışmada 60 maddede 4 siyasi partinin mutabakatı var. Bu mutabık olunanları gelin çıkaralım diyoruz buna yanaşmıyorlar. HSYK ile ilgili de belli bir noktaya gelinmiş. Oturup konuşularak burada mutabık kalınsın. Bunu da yapalım. Bizden yana ben Sayın Cumhurbaşkanımıza onu söyledim. Anayasa değişikliğinde bu konuyla ilgili en ufak bir terslik olmaz. Arkadaşlarım ben görevlendiriyorum. Yarın ana muhalefetten de diğerlerinden de randevu alacaklar, ziyaretlerine gidecekler. Ve benim arkadaşlarım, Adalet Bakanım, Grup Başkan Vekilim, birlikte CHP'yi de ziyaret ettiler. MHP'yi de BDP'yi de. CHP'de bir çay içebildiler. MHP'de çay da içemediler. O kadar kısa sürdü. Ardından BDP'yi ziyaret ettiler. Ve maalesef üçünden de bu ziyaretlerde herhangi bir olumlu cevap alamadılar. Ve bu arada komisyon çalışmaları esnasında biliyorsunuz itiraz ettikleri konularda da arkadaşlarımız gerekli değişiklikleri komisyonda yaptılar. Bunların ötesinde de herhangi bir değişiklik söz konusu olabilirse olursa Bunları da genel kurulda yapabileceğimizi de biz deklar ettik. Buna da açız. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na evet biz bu tür değişikliği, anayasa değişikliğini yapmaya varız diyeceksin. Dışarı çıkacaksın, dışarıda biz anayasa değişikliğinde yokuz diyeceksin. Ve ondan sonra da kalkıp AK Parti ile ilgili olarak biz AK Parti ile anayasa değişikliğini yapamayız diyeceksin arkadaşlarımız görüşmeyi yapacak. Perşembe günü bize dönecekler. İki gün sonra hayır diyecekler. CHP'nin değerli arkadaşlar bu ülkede yasama organında da yürütme organının çalışmalarında da hiçbir zaman ülkemize katkı sağlayacak demokrasisine katkı sağlayacak bir adımı bugüne kadar olmamıştır. Bundan sonra da olmaz. Çok açık net bunu söylüyorum. İşte nasıl komisyonda kavga gürültü patırdı çıkardıysalar herhalde şimdi yine biz genel kurulda bunu ne kadar engellersek buradan zaman kazanırız diyecekler. Bu tür şeyleri yapacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar biz şu anda çıktığımız yolda anayasal değişikliğine yanaşmadıklarına göre biz HSK ile ilgili yasal düzenleme ile ilgili attığımız adımı devam ettireceğiz. Ve çarşamba gününden itibaren bu devam edecektir. İnşallah ara vermek sizin bunu arkadaşlarımız süratle parlamentodan çıkaracaklar. Ondan sonrası artık Cumhurbaşkanımızın takdiri. Cumhurbaşkanımızın takdirinden sonraki gelişmeleri de bizler izleyeceğiz. Evet. Buyurun. Efendim kısa süre önce Cibre Gözü sınır kapısının karşısında bulunan Babel Hava sınır kapısında bir patlama meydana geldi. İki ayrı araç, beş dakika arayla patladı. Çok sayıda kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Çok sayıda da yaralı var. Ee, sürecine kısa bir süre gerçekleşen bu tip saldırıları nasıl değerlendirirsiniz? Evet de arkadaşlar oradaki olayların Cenevre ile falan ilgisi alakası yok. Zaten her gün Orada bu tür olaylar devam ediyor, devam edecek. <laughs> Şu anda Cenevre 2 öncesi biliyorsunuz Suriye Ulusal Koalisyonu'nun attığı adımlar var. Onların ortaya koyduğu tavırlar var katılacaklarına dair. Ama bu arada tabii Cenevre 1'in İran tarafından kabul edilmesi edilmemesi durumu söz konusu. Birleşmiş Milletler'in İran'ı daveti söz konusu. Fakat Cenevre 1'in neticelerini kabul etmemesi halinde Amerika'nın olumsuz yaklaşımı, muhalefetin bu noktada olumsuz yaklaşımı söz konusu. Ama buradaki yani Babel Heva'daki olayların filan bununla ilgisinin olduğunu düşünmüyorum. Her an orası zaten maalesef sıkıntıda ve bu sıkıntılı süreç burada devam ediyor temenni ederiz ki Cenevre 2 Suriye için, Orta Doğu için hayırlara vesile olan bir süreç olur. Evet. Son. Dolar ve Euro son yıllardaki en e, yüksek seviyeye ulaştı. Buna ilişkin tedbiriniz olacak mı? Bu yükselişi neye bağlıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bu arada biliyorsunuz Başbakan Yardımcım değişik televizyon kanallarında süreçle ilgili düşünceleri anlatıyor. Tabi olay 17 Aralık'a bağlanırsa bu yanlış olur. Yani şu anda Amerika'da Fed'in yaptığı birçok çıkışlar, girişimler var. Ülkemizde bu olayı ben zaten şey bulmuyorum. Yani süreklilik arz edecek bir olay olarak görmüyorum. Ve şu anda Türkiye'den para çıkışı falan öyle sıkıntı verecek bir konumda değil. Rakamlar cüzi rakamlar. Bunları Türkiye rahatlıkla yani absorbe edecek konumdadır. Şu anda gerek e, Başbakan Yardımcımın dün akşam yapmış olduğu konferansta uluslararası noktada attığı bir adım var. Ve yine Maliye Bakanımın şu anda bir Londra Amerika seyahatiyle oralardaki birçok çevrelerle yapacakları görüşmeler, çalışmalar var. İnanıyorum ki bu çalışmalarla olay çok daha farklı bir havaya girecektir. Bizim bu seyahatimiz, bundan sonra liderlerle <laughs> yapılacak karşılıklı görüşmeler, bizim atacağımız başka adımlar var ve bu adımlarla birlikte de yine normale dönecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.